Merhabalar efendim, kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Geçmiş olsun dileklerimizi iletelim öncelikle.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
E, konuya ilişkin detayları buyurunuz sizden dinleyelim. Bir taraftan e, Malatya'yı konuştuk, kayısıyı konuştuk. Öte yandan Ordu'da, Fındık'ta yaşadığımız bir tablo var maalesef don ve kar yağışına bağlı olarak. Ve Karaman'da da elma ağaçlarının özellikle dondan etkilendiğini belirtiyorsunuz.
Evet.
Buyurunuz, detayları sizden alalım.
Tabii ki bu bizim için bir afet gibi oldu yani şu anda.
Evet.
Ee, hiç beklemediğimiz bir şeydi. Havalar çok sıcak gidiyordu. Çok böyle bir e, ılıman bir havaya vardı. Ama bu son e, yirmi dokuz, otuz, otuz bir tarihleri arasında ki akşamki olan hiç beklemediğimiz eksi yedi ile eksi dokuz, on gibi e, çıkan bir soğuk. O bizim yeni domurcaklanmaya dönmüş pembe çiçeklenme esnasında olan bütün elma çiçeklerimizin hepsini soğuk vurdu.
Evet.
Tabii ki bizim için bu biliyorsunuz Karaman elma üzerine Türkiye'de bir iki yani e, ileri gelen bizim çiftçimizin ana geçim kaynağından bir tanesi.
Evet.
Biz gereken yazışmalarımızı yaptık bakanlığımıza, e, raporlarımızı Tarım İl Müdürümüzle beraber tuttuk, gönderdik. İnşallah biz buradan e, bakanlığımızdan, devletimizden bununla ilgili çalışma yapılmasını bekliyoruz.
Evet.
Bugün de Genel Başkanım Şemsi Bayraktar e, dün birlikteydik.
Evet.
Ona bu raporu ilettim kendisine. O da bugün bir açıklama yapacak. İnşallah devletimizden bir destek bir, e, bekliyoruz. Bir yardımcı olacaklar diye tahmin ediyorum.
Biz de aynı temennilerle bir kez daha geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umut ederiz zararın tazmini noktasında atılacak adımlar biraz olsun çiftçimizin yüzünü güldürür.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
İnşallah, inşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler, kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.